Şu an saat sabah 7.30 ve bayram namazına gitmek için hazırlanıyorum. Rabbi yes sir.
محمد وعلى آل سيدنا.
Size şunu söyleyebilirim. Tıklım tıklımdı abi. Ve bu gerçekten güzel bir şey. Yani iyi hissettiriyor, huzurlu hissettiriyor. Sorry. Adama çarptım amına koyayım. Rabbi yes sir. Normalde kahvaltı veriyorlar namazdan sonra ama bugün vermediler yağmurdan dolayı. Bence gelen zamlardan dolayı bir bahane <laughs> bence, bilmiyorum. <clears throat> Ulan kahvaltı için gelmiştim ama ne şey şaka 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 gerçekten. Bu arada bayramınızı kutlarım dostlarım. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Yes sir.